Merhabalar. Bugün sevgili AppLogist e, kurucu ortaklarıyla birlikteyiz. Öncelikle e, teşekkürler e, bir arada olduğumuz için. Bizler e, AppLogist'le e, iki seneden fazla e, bir yolculuk yapıyoruz.
Evet.
Evet, üç seneye yaklaşacağız yakında.
E, bugün e, biraz e, bu yolculuk nasıldı, e, nasıl geçti onları paylaşmak istiyorum. E, öncelikle e, kendinizi tanıtır mısınız? E, sizin işletme sahibi olarak yolculuğunuz nasıl başladı?
Tabii ki. E, teşekkür ederim. Öncelikle yüksek enerjiniz için teşekkür ederim. Çok çok sağ olasınız. E, ismim Zekai, e, Zekai Turan. E, ben AppLogist'in kurucu ortaklarındanım. E, Utku ile beraber, Utku Ertürk'le beraber bu şirketi e, iki bin on iki yılında kurduk. E, sekiz sene devirmişiz. Hatta bu Eylül ayı içerisinde e, artık dokuzuncu seneden gün aldık.
Oh ne güzel. on seneyi kutlayacaksınız yakında.
E, evet, e, yakında on seneyi kutlamayı planlıyoruz. E, zaman çabuk geçiyor hakikaten. E, biz Utku ile beraber e, yan yana aynı ofiste çalışan e, aslında iki takım arkadaşıydık. E, daha sonra e, hani böyle bir girişim hevesimiz vardı ikimizin de. E, hadi ne yapalım, bir e, kendi hayallerimizin üzerine bir şirket kuralım diye başladık. E, o başlamamızın üzerinden dediğim gibi sekiz seneye geçmişiz. E, gayet de e, başarılı olduğumuzu düşünüyorum şimdiye kadar. E, iki kişi başladığımız bir yolculukta şu anda e, on beş kişilik bir ekibimiz var. E, şimdiye kadar seksenden fazla proje geliştirmişiz. kırktan fazla mutlu müşterimiz var. O yüzden e, doğru bir yola çıktığımızı ve doğru yolu tam no, en gerekli yolu sizle karşılaştığımızı e, hissediyoruz. E, bundan sonra çok çok daha iyi olacağını ümit ediyoruz.
Evet.
Evet.
Utku, peki neler yapıyorsunuz?
E, şirket olarak
Hangi alanda faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz kendimizi aslında mobil uygulama geliştirme ajansı olarak konumlandırıyoruz. Yani e, iOS ve Android üzerine uygulamalar yapıyoruz. E, ve bu uygulamaların ihtiyaç duyabileceği bütün çevresel geliştirmeleri, web servisler, yönetim paneli, entegrasyonlar, e, ödeme sistemleri, e, bunların da geliştirmeyle birlikte e, anahtar teslim projeler yapıyoruz. E, hemen her sektörde, on altıya yakın sektörde çalıştık. Yani bu bankacılıkta da çalıştık, e, e-ticaret tarafında da projelerimiz var. E, saha operasyonları, şirket içi uygulamalar, intranetler. Aslında bir e, sınırımız yok. Tamamen e, müşterilerin ihtiyaçlarına göre projelendirip e, projeyi de hayata geçirdikten sonra e, support'unu vererek e, projenin hayatına devam etmesini sağlıyoruz.
Evet. Peki kolay mı işletme sahibi olmak?
E,
Çalışandan işletme sahibi olmaya geçiş nasıl bir yolculuk?
ya aslında e, hiç kolay değil. Daha önce de uyarılmıştık. Zekai'nin bahsettiği gibi biz e, eski iş firmadan istifa ederken o zamanki yöneticimiz e, arkadaşlar yapmayın, ne yaptığınızı bilmiyorsunuz e, diye bize uyarıda bulunmuştu. E, biz de yok abi biliyoruz, bizim kafamız rahat deyip yola çıkmıştık ama e, E, baktık ki tünel öyle gitmiyor. Hani çok e, engebeli bir yol, öyle düz bir yol değil zaten. E, sürekli iniş çıkışları olan bir yol. E, aslında sıkıntı şuydu, biz başta yaparken ne yaptığımızı bilmiyorduk. Yani Zekai'nin dediği gibi sekiz sene öncesinde e, her şey çok daha farklıydı bizim için. Sonra e, işte yaklaşık iki buçuk senedir sizle çalışıyoruz ve oradan sonra biz işletmenin ne demek olduğu, aslında işletme kelimesini biz o zaman çözdük. E, işletme kelimesi şirket kurmaktan bambaşka bir şeymiş.
Evet.
Gerçekten e, işletmeniz gereken bir yapı var. E, sizin artık developer olmamanız gerekiyor. E, artık bir e, bizim aslında developerlıktan yöneticiliğe evrildiğimiz bir dönem oldu. E, o zaten ondan sonra biz on beş kişiye ulaşabildik. Yoksa bizim e, ortalamamız beş altı civarındaydı. E, kendi yağımızda kavruluyorduk diyebilirim. E, ama sonrasında e, işte işletmeye dönelim ve büyüyelim e, o düşüncesiyle birlikte de on beş kişilere kadar geldik. E, hedefimiz de iki bin yirmide e, yirmi kişiye ulaşmak. Yani iki bin yirminin bittikten sonra iki bin yirmi bir senesinde yirmi kişiye ulaşmak gibi bir hedefimiz var.
Evet.
E, İnşallah başarılı oluruz.
Evet. Peki aslında Action Coach'la olan deneyiminizi de merak ediyorum. Çünkü biz grup koçluk programıyla başladık
Evet.
Evet.
sizlerle ve grup koçluk programından birebir koçluk programına geçtiniz ve onunla da devam ediyoruz. Peki bu süreçte neler oldu?
Evet.
Kolay mı bu süreç?
Ee, yani aslında hani Utku'nun demin bahsettiği gibi e, bu işin biz daha önce göz, yani gözümüz kapalı ilerliyormuşuz, çarpa çarpa ilerliyormuşuz. E, ActionCOACH tanıştıktan sonra artık bu işin bir tekniği olduğu, e, her firmanın aslına bakarsanız aynı sorunları yaşadığı ve çözümlerinin bir matematiği olduğunu öğrendik. E, bizim hayatımız bundan sonra değişmeye başladı zaten. O zamana kadar biz e, deney yanılgıya öğreniyorduk. E, sizin verdiğiniz eğitimlerden sonra aslında şunu şöyle yaparsan sonucunun böyle olacağını, böyle yaparsan sonucunun böyle olacağını çok net çizgilerle e, bize söyleyip bizim de o işi yapmamız, o ataletimizi kırdıktan sonra başlangıçta biz de direnç gösterdik. Siz de biliyorsunuz. Sonra o ataleti kırdıktan sonra, o ivmeyi yakaladıktan sonra her şeyin çok daha kolay olduğunu, daha sistematik olduğunu e, farkına vardık. Şu anda daha keyifli bu arada. Yani biz Utku'nun daha hani çok yorucu bir süreçten şu anda daha keyifli, daha verimli bir sürece doğru ilerliyoruz. E, bu da Action Coach'un o bize iki üç sene kattığı en önemli katkı. E, sizin sayenizde olan çok teşekkür ederiz bu konuda da. Hem enerjiniz hem e, bizi yönlendirmeleriniz e, bizi geleceğe daha mutlu bakmanızı sağlıyor.
Evet. Peki, evet. Peki nereye gidiyor AppLogist? Bundan sonra neler olacak?
Biz Zekai'nin az önce söylediklerine ek olarak ben ilk önce bir şeylerden bahsetmek istiyorum. E, bu yolda giderken e, birkaç defa biz olduk hissiyatına kapıldık. E, sonra birkaç defa da bundan sonra biz olmadık hissiyatına kapıldık. Çünkü o Action Coach'la giderken her defasında böyle bir seviyeye ulaşıyorsunuz ve e, bir şeylerin oturduğunu düşünüyorsunuz. Sonra e, ekibiniz beş kişi daha büyüyor ve bu sefer bambaşka sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Tekrardan bir sorunlarla cebelleşiyorsunuz. Aslında bu e, ActionCOACH süreci e, sürekli bir iyileştirme gibi. Yani e, yerinize zaten sabit kalamazsınız. Sürekli iyileşmeniz lazım. İyileştikçe de daha iyisini bu sefer görüyorsunuz ya daha iyisini hedefliyorsunuz. Ve e, hani o grup koçlukla başladığımız zaman ilk önce yeterli gibi geliyordu. Ama sonra yetersiz kalmaya başladı. Çünkü bu sefer e, Eskiden ortak sorunları çözüyorduk grup koçluğunda. Onu çözdüğümüzü hissettikten sonra da özel sorunlarımız olduğunu fark ettik ve o grup koçluğunda çözülemeyecek sorunlardı. Özel olarak çalışmaya başladık. Ee, ve orada da devam ettikçe e, özel sorunlarımızın da kademe kademe değiştiğini, yani her kademede farklı sorunlarla cebelleşiyoruz. E, dolayısıyla biraz bu hani belki de Kaizen gibi sürekli bir iyileştirme sürecinde buluyoruz kendimizi ve e, o yolda devam ediyoruz, sürekli ilerliyoruz.
Evet. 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 Sizler dokuz kere Growth Club'a katıldınız, değil mi?
Evet.
Öyle saydık geçen sefer.
En, en, en eskileri biziz, bizim üstümüze yaptılar.
Evet, evet. Ee, yakında bir madalya bekliyoruz orada.
Peki e, nasıl bir deneyim bu? Dokuz kere katılmak e, nasıl bir e, hissiyat uyandırıyor size her seferinde?
Ee, yani her seferinde e, fark etmediğimiz başka bir noktanın ortaya çıktığını fark ettik. dokuz defa katıldık. dokuzuncu toplantıda da aa evet bu da varmış, bak bunu da iyileştirmeliyiz e, dediğimiz e, noktaları elde ettik ki hatta en son son reklam sloganımız da orada e, dokuzuncu toplantının sonunda bulmuştuk aslına bakarsanız.
Evet.
E, yani ilk, ilk katıldığımda şunu hissetmiştik o toplantıya katıldığımızda.
Evet.
E, gerçekten e, hani e, sektör bağımsız bütün firmaların sorunları hemen hemen aynı. Hani yazılım sektöründe sorunu aynı, e, gıda sektöründe sorunu aynı, inşaat sektöründe sorunu aynı. Hani belli şeylerde e, odaklanıyor sorunlar ve bunların hepsine ortak bir çözüm de bulunabiliyor. İlk bunu fark etmiştim ve dediğim gibi her seferinde insanların oraya gelmesi, o Growth Club'da o enerjinin paylaşılması, insanların tecrübelerini birbirine aktarması gerçekten muazzam. Yani okuyarak ya da izleyerek yapılabilecek bir şeydir. Oradaki o enerjiyi de hissediyorsunuz. O enerji de sizi yükseltiyor. Yani dokuz defa katıldık, bir dokuz defa daha olur inşallah. Bir dokuz defa daha katılırız. Her birine katılmak apayrı bir heyecan. Mesela katıldım, öğrendim bittiği gibi olmuyor.
Evet.
Ee, her başladığımızda e, bir şey daha yeniden heyecanla başlamış oluyorsunuz. E, o yüzden çok verimli, çok keyifli geçiyor hepsi.
Evet.
Şey var bir de e, Growth Club'ın hani e, geliştirici yönünden ben daha çok aklımda kalan ve hoşuma giden kısmı aslında eksiklerinizi ortaya çıkartması.
Evet. Destek olmaktan.
Eksikleriniz çok net görülüyor. Çünkü e, bir önceki üç aylık dönemde yaptığınızı düşündüğünüz şeyin e, bir sonraki üç ayda yavaş yavaş farkında olmadan yapmamaya başladığınızı görüyorsunuz. Çünkü orada e, yüzden fazla konu başlığı var ve normal şartlarda hafta içerisinde bunları düşünmüyorsunuz. Ama o Growth Club'lar size üç ayda bir e, nerede olduğunuzu net bir şekilde aslında karne gibi oluyor bizim için. E, zaten sonunda da böyle bir puanlama çıkıyor kendi aramızda. Yeni bir e, yeni bir dönem başlangıcı oluyor ve e, o karneyi görmek e, bazen mutluluk veriyor, bazen de e, biz bunu yapmıştık, niye yapmayı bıraktık ki deyip kendinize kızmanıza sebep oluyor. E, onun için gerçekten faydalı oluyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Bu yolculukta ben de umarım hep birlikte daha uzun zaman istediğiniz yere taşımak ve hayallerinize ulaşmak için ben de vesile olurum. Teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok çok sağ olasınız. İyi ki varsınız.
Ee, inşallah daha daha güzel günlere hep beraber gideceğiz.
İnşallah.